Edirne'nin en büyük mahallesi olma özelliğine sahip Şükrüpaşa Mahallesi'nin nüfusu elli bini geçti. Yapılan araştırmada Edirne'nin yedi ilçesinin nüfus sayısını aşan Şükrüpaşa Mahallesi'nin rakipleri ise Edirne Merkez ilçe ve Keşan olarak kayıtlara geçti. Şükrüpaşa Mahallesi elli bin nüfusla yaklaşık altmış beş bin nüfusa sahip Keşan merkeze yaklaştı.
Sadece Keşan'dan küçük. Diğer ilçelerin nüfuslarından büyük bir mahalle. Edirne'nin e, en büyük mahallelerinden bir tanesi. Nüfusumuz elli bin veya üzeri, yani devamlı gelişiyor. Mahallemizin nüfusu ve alanı çok geniş olduğu için muhtarlık sayısını da Sayın Belediye Başkanımızla görüştük. Vali, valimize de bu konuyu ben açtım. Belediye Başkanımız daha iki mahalle yapalım. TOKİ bölgesinde veya Koca Sinan'da da hatta düşünüyor Sayın Belediye Başkanımız mahalleyi bölmek için. Bunu da yapmak için seçimlere bir yıl kala, mali idareler seçimine bir yıl kala bu işlemlerin bitmesi lazım. Yani Edirne Belediyesi mahalle sınırlarını belirleyip meclisine sunacak. Meclis bunu kabul edecek. Kabul ettikten sonra valiliğe sunulacak. Valilik de İçişleri Bakanlığı ve diğer bakanlıklarla bu konuyu istişare edip mahallemiz bölünmüş olacak. Yani Edirne'de bu iş bir an önce çözülmeli bence. İnsanları seviyoruz, koşuyoruz ama her noktaya anında da koşmak, gitmek, vatandaşın derdini çözmek lazım. Bu insanların hizmetlerini çözmemiz lazım. Ne kadar hizmete koşarsan o kadar da çok yoruluyorsun ve zamanın burayı muhtarlığa ayıramıyorsun.